Goblin Bol turnuvası için gene karşınızdayız sevgili birlik. <laughs> Goblin Ball için hani sanırım herkes biliyordur gerçi ama biz gene de anlatalım dedik. İlk önce Kobo Platosu'na geliyoruz. Kobo Platosu'ndaki madenci sınırından orada kuzey sınırı var. Kuzey sınırının hemen yanında oda çadır ve yanında Cun Harabesi var, zaten hepiniz görüyorsunuzdur. Oraya doğru yola çıkacağız. Hemen gidelim hatta.
Made a mistake, I made a mistake. I wear the scars to show my shame. What should I do? What should I do? When I'm the one who can't get through. What should I do? What should I do?
Kuzey sınırına geldikten sonra buradaki Cun geçidine sağ tıklayarak Başkeser Adası'na seçeneğini seçerekten ilerliyoruz.
Can't see past this.
Biraz uzun bir süre ama olsun. Bekleyeceğiz.
Reconcile these doubts. They've all gone on for far too long.
Başkeser Adası'na ulaştık.
On and on, on and on and on and on. Made a mistake, I made a mistake. I wear the scars to show my shame. Made a mistake, I made a mistake. I wear the scars to
Başkeser Adası'na geldik. Burada binek hayvan sürülemiyormuş.
What should I do when I'm the one, hey, I'm the one to blame? Just not built for this role and all the time.
Ve Goblin sahamıza geldik. Zaten map'i açtığınızda da kocaman bir yuvarlak alanı görüyorsunuzdur hepiniz. Burada bir görev var. Bu görevi aldığımız zaman hani sahaya girip maç yaptıktan sonra yensek de yenilsek de bir tane bize goblin veriyor. Bunu istediğimiz her yerde bir dakikalığına Goblin Ball oynayabiliriz. Yani illa burası için gerekli ama o görevi almak zorunda değilsiniz. Şimdi herkes takımını kurduktan sonra tabii herkese bir takım belirleyeceğiz. Ondan sonra herkes bir grupla takımlarını belirleyecek. İşte mavi takım ben, Onur da şu anda kırmızı takımın önünde. Herkes takımlarının eğitmenine sağ tıkladıktan sonra evet istiyorum seçeneğine tıkladıktan sonra hepimiz sahanın içine girmiş oluyoruz.
Sahanın içine yani eğitmene ilk tıklayan kişi takımın kaptanı olarak seçiliyor. Altta da Z, X ve C skill'i var. Z depar hızlı koşmamızı sağlar. Tabi bunu taktiksel yapmamız lazım çünkü bir süre sonra etkisi geçtikten sonra normal koştuğumuzdan daha yavaş koşabiliyoruz. X oyuna başla. Şu anda işareti verdim zaten. Aynı şekilde. Ve topumuz geldi. Topumuz bu. Goblin küresi. Z sahaya çıkarır. Şu aşağıdaki tüm skill'leri söyleyeyim. Ctrl Z sahaya çıkarır. Normal Z topa vuruş. X oyuncuya pas. C topa güçlü bir vuruş ve V gene depar. Bu Ctrl Z'yi muhtemelen sizde olmayacak çünkü Onur bir takıma, ben bir takıma gireceğimiz için hani hepimiz takım kaptanı, yani takım kaptanı ikimiz olacak, yani olacağız. Yani hep hiçbirinizde fazla bir skill olmayacak. Yani onları fazla düşünmenize gerek yok. Kısaca şöyle gösterelim. Z'ye vurduğumuz zaman topa vuruş eder ve top öyle gelişine güzel bir şekilde hareket ediyor. X tuşuna vurduğumuz zaman oyuncuya pas gibi özelliği var. Tabi şu anda bizden başka hiçbir oyuncu olmadığı için takımda pek skill. Ve X, pardon C. C tuşuna bastığımız zaman önümüze ileride bir tane alev küresi veya yani yaptığımız gibi bir alan belirliyor. Bu alanı yaptığımız zaman topu istediğimiz alana yollayabiliyoruz. Bunun şöyle bir avantajı olacak. Bize karşı takıma gol atmak için oynadığımızda şu tam kareye yaklaştığımızda böyle alanlar var. Taştan sınır belirlenmiş. Taştan sınırı geçtiğimiz zaman topa hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz. Ancak mavi takımın oyuncuları buradan geriden top kontrol edilir. Ama kırmızı takım oyuncusu golü buradan ilerisine topa vuramaz. Mesela Onur gel bir göster. Şu anda başında gördüğünüz dönen yıldızlar topa hiçbir şekilde müdahale etmesini sağlayamıyor. Yani gol atmanız şöyle olacak. Bu taş sınırı geçmeden önce C'ye basıp kalenin içerisine nişan alırsanız, hedef alırsanız mutlaka gol yapmış olursunuz. Gol atabilirsiniz. Hatta şöyle onlara biz kısaca bir maç yapalım. Onur sen bana bir tane gol at, sıfırdan başlayalım. Aynen gol bu. Şunu da söyleyelim. Karşı takımın attığı goller burada belli oluyor. Kırmızı takımın. Aynı şekilde mavi takımın attığı goller burada bayrak şeklinde belli olacak. En fazla toplamda 10 gol olabilir. 10 gol, yani toplam 10 gol olduktan sonra maç bitiyor. Yani bir takım kazanabilmesi için 6 tane gol atması lazım kısacası. Ve şimdi onlara bir tane maç yapalım.
Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
Mesela bu da bir taktik. Kalenize çok yaklaştırmadan topu kendi sahanızın içine atarsanız yani karşı takım topa müdahale edemez. Siz de bu sürede RC'li olacaksınız tabii ki. Yani kendinize bir taktik belirleyebilirsiniz. Şu an durum 3-1. Bayraklardan da gördüğünüz üzere. Bir de bu C tuşuna bastığımız zaman hani bunun bir mesafesi var. Sizden çok uzaklaştığı zaman hani topu oraya o mesafe atmayabilir. Zaten çok uzaklaştığında kırmızı oluyor. Atabileceğiniz noktalar sarı renkte belli oluyor. Bu gibi durumlarda top her zaman ortaya çıkmayabilir. Ve gördüğünüz gibi o kafasına göre atıyor. Belli olmuyor. Durum şu anda 6-1. Eğer iki tane daha gol atarsam, yani evet iki tane daha gol atarsam hükmen galip oluyorum. Yani ona en çok 10 tane gol atılmış oluyor. Mesela şu anda gördüğünüz gibi ben topa hiçbir şekilde vuramıyorum. Tabii de böyle şanssızlık var, tam çizgide duruyor.
Bu da mı gol değil? A gol. <laughs> Çok eğlendim.
Still ain't got my marbles, but I got these beats banging out the back of my toy car. Yo, I'm eating Fun Dip right now. Not giving a fuck.
Ve maçı bitiren vuruş. Tabi olmadı. Daha sonra artık. Mavi takım kazandı. Kazanan takım olmaktan gurur duyuyorum. Eğer görevi almış olsaydık şu anda bu görevin üzerinde tik işareti olacaktı ve ödüllü goblin'i almış olacaktık. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ha, Onur topu almış.